Mehmet Uçum'un birkaç cümlesi var. Bakın şöyle diyor. Dünyanın en rahat muhalefetlerinden birinin Türkiye'de yapıldığını yazmış Mehmet Uçum. Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci tura kalmış olmasını, son yerel seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarı göstermiş olmasını, birinci parti olarak çıkmış olmasını da bunun örneği olarak gösteriyor. Dünyanın en rahat muhalefetlerinden biri Türkiye'de yapılmasaydı seçim ikinci tura kalmayacaktı demek ki. Ya da Cumhuriyet Halk Partisi seçimden birinci olarak çıkmış olsa bile birinci olarak çıkamayacaktı. İktidar bunu engelleyecekti. Demokrasiden beklediğimiz bu olmalı Mehmet Uçum'un tarifine göre. Daha fazlasını beklemek doğru değil. Hani ifade özgürlüğü alanında bir takım eksiklikler olduğunu söylemek mesela. Bunlar küllüm gereksiz şeyler. Yani bir seçim yapılıyor, ikinci tura kalıyor. Kardeşim daha ne istiyorsunuz? Demokrasi budur zaten. Ve şu cümleler bakın. Suç alanına girilmedikçe her kanattan muhalif demokratik muhalefet alanında son derece rahat bir şekilde hareket ediyor. Birileri onları suç alanına girmiş gibi gösterip bunun üzerinden toplumsal muhalefete bir ayar vermeye çalışmıyor. Bunu söyleyenler, bunu yapanlar, ifade özgürlüğü hakkını kullananlar kendilerini suç alanına sürüklüyorlar. Demokrasiyi böyle algılarsak eğer bu ülkenin vatandaşları olarak çok daha huzurlu olacağız. Çok daha mutlu olacağız. Türkiye ironiler memleketi. Ben de ironi yapıyorum da kendiliğinden ortaya çıkan ironiler de var. Ebubekir Şahin, RTÜK Başkanı Mehmet Uçum bunları söylemeden bir gün önce tweet attı. Dedi ki YouTube kanalları için sokakta röportaj yapanlar bilinçli olarak her şeyin kötü gittiğine ilişkin yönlendirme yapıyorlar dedi. Halbuki memlekette kötü olan hiçbir şey yok. Enflasyon düşmüyor olabilir ama yani düşecek. Hükümetimiz bir gün düşürecek onu. Paranızın satın alma gücü kalmamış olabilir. Evinize istediğinizi alamıyor olabilirsiniz. İstediğiniz gibi sofra kurmuyor olabilirsiniz ama bunların hepsi düzelecek. Neden bu YouTube röportajı yapan arkadaşlar her şeyin kötü gittiğine ilişkin birileri bir şey söylediğinde bunu kanallarında yayınlıyorlar ki? Buna gerek yok. Bilinçli olarak yönlendirme yaptıkları için bu arada söyleyenler de bunu söylüyorlar. İnsanlar kötü gittiğini düşünmüyorlar memleketin.